Ne diyorsun sen be adam?
Ne dediğimi duydun. Sayın delege, Efnan Hanım'la evleneceğim. Onu bu adamla gönderemezsiniz.
Beyler, izin verseniz kiminle evleneceğine Efnan Hanım karar versin.
Ya ona hiç laf düşer mi?
En çok ona laf düşer. Zira kendisi hür bir kadın. Matmazel, kiminle evlenmek istiyorsunuz söyleyin lütfen.
Aziz'le.
Çekilsene çocuğum şuradan. Aa, içeri girmem lazım. Bak ben Galip Payidar'ın ablasıyım. Sen Delege Bey'e söyle hemen beni davet eder içeriye. Çekil şuradan. Aziz. Aziz. Aziz Allah'ıma şükürler olsun buradayım Aziz gel. Çekil çekil.
Hala senin ne işin var burada?
Aziz duydum burada olduğunu evlere sığamadım çocuk. Esas senin ne işin var burada? Nezarette dediler. Nasıl saldılar seni?
Aziz benimle evleneceğini söyledi de.
Ne? Tövbe. Aziz. Sen kimsin? Sen kimlerdensin sen?
Ben Veysi'nin kızıyım.
Sülalen kim senin? Biz tanıyor muyuz seni çocuğum?
Yani ben pek bilmiyorum. Siz nereden bileceğiniz ki?
Ay tövbe. Aziz. Sen gelsene benimle azıcık. Aziz ne diyor bu kız Allah aşkına? Diyor ha. Kaba saba şuna bak. Cahilin teki. Bak bu izdivacı bizim çevremizde duyan olursa rezil rüsva oluruz Aziz. Baksana şuna sen. Sana yakışıyor mu bu? Hakikat mi bunun söyledikleri ha?
Başka çarem yoktu hala. Evleneceğim demek zorunda kaldım.
Cemo, ne oldu ya bununla? Bak demir atmış öyle oturuyor ya.
Tutturmuş Aziz gelecek bekliyorum diye. Beyimiz hapse girmiş, nasıl gelecek?
Sana bir şey diyeyim mi? Bu kadın efsunlu diyorlar. Her şeyi biliyor diyorlar. Görüyor diyorlar.
Ya önünü göremiyor, ne görecek?
Kalktı kalktı kıpraştı dur.
Bildi kız, bildi. Hadi yürü gidelim.
Nene?
Efnan, kurtuldun demek.
Hatice Ana.
Aziz, seni nasıl bıraktılar?
Aziz benimle evleneceğini söyledi nene.
Ne?
Babamla anlaştılar. Beni Aziz'e verdiler.
Çok sevindim.
Sevinecek bir şey yok. Böyle bir şey olmayacak.
Ama sen kendin dedin.
Mecbur kaldım. Nasıl kurtaracaktım seni onlardan?
Ben ne olarak kalacağım o vakit?
Daha önce neydin?
Hizmetçi.
Yine hizmetçi olacaksın. Saçma sapan hayallere kapılma diye söylüyorum. Bakma öyle yavru kedi gibi.
Hayallere kapılmıyorum ben. Evlenmek de istemiyorum zaten. Aklımdan bile geçirmedim.
İyi geçmesin.
Aziz, insan kalbi sırrı müphemdir. Oynamaya gelmez.
Oynamıyorum ben kimseyle. Neden anlamıyorsun? Mecbur kaldım diyorum. Onunla evlenmem dedim sana ben.
Bilir misin? Kaderde değişmez üç şey vardır. Ta bizden evvel kitabımıza yazılmış üç şey. Ne zaman doğacağımız, ne zaman öleceğimiz, kiminle evleneceğimiz. Bundan sebep alın yazısı derler. Mevlam kitabına kimin ismini yazdıysa on olsun.
İyi. Ben kaderimi değiştireceğim o vakit. Ölümün kucağından o kızla evlenmek için çıkıp gelmedim ben.
Yazılanı silemezsin oğul.
Evleneceğim dedi mi? İyi duydun mu kız?
Duydum. O anda bu kulaklarımla duydum.
Tövbe yarabbi. Başımıza taş yağacak.
Ben anladıydım. Efnan'ı o gece bu eve getirdiğinde ben anladıydım.
Ama sen de her şeyi anlıyorsun.
Öyle demesem seni alamazdım. Anlıyorsun değil mi?
Düğünden neden kaçırdın?
Kaçırmasa mıydım? O zebani gibi adamla evlenmene izin mi verseydim?
Babama atı niye verdin?
Geri alacağım. Eskisi gibi olalım. Hiçbir şey olmamış gibi.
Ama oldu.
Sıcak sıcak iç hanımım.
Hanımın ben miyim?
İnşallah evlenince bizi de ezmez.
Senin için kafamı yardım.
Hanım manım değilim ben, hizmetçiyim. Duydunuz işte, mecbur kalmış ondan demiş. Baksanıza evde bile durmadı gitti.
Meyhaneye gitmiştir. Elbet dönecek.
He, dönecek.
Oyun etmeyin bana. Sütü de içmeyeceğim.
Kız dur kız, Allah senin iyiliğini versin. Kız sen bu sözlerine ne inanıyorsun bu erkeklerin laflarına? Kız onlar orada söyler, orada unuturlar. Bak Aziz Bey o lafı orada dediyse evlenecek demektir.
Aziz Bey de güzelden anlar ha.
Cemo.